Kafamızı soru, e, kurcalayan deli sorular var. Bu soruların yanıtını arayacağız. Seher gelsin. Bu arada annesi ve amcası buradalar biliyorsunuz. Seher gelir misin lütfen? Gel Seher. Nasılsın Seher?
İyiyim abla. Siz nasılsınız?
Bugün e, senin akıl hocan Özcan Hoca canlı yayında olacak. Bize bazı görüntüler gönderdi. Onları da arkadaşlarım hazırlayacaklar. Ama Seher,
Efendim abla.
bir bilgiyi daha açıklayacağım bugün ama onun öncesinde İsmail'in ölümüyle ilgili kilidi çözecek olan konulardan bir tanesi de İsmail'in kaybolan telefonu. Şimdi sen bunu şunu söyler misin lütfen? Sen ambulans geldiğinde tam olarak nerede yatıyordun? Neredeydin? Ambulans gelmeden önce neredeydin?
Ambulans gel. Ee, Taner'in arabasının yanındaydım yerde.
Yerde baygın halde miydin?
Yok ben dün de dedim baygınlık diye bir şey yok abla. O an aynen oturuyoruz Sinem abla ikimiz.
Oturuyor muydun? Kendindeydin.
Evet evet baygınlık falan öyle bir şey yok. Bayılmadım.
Peki ambulans geldiğinde niye seni yatırıyorlar baygın haldesin?
Ya ban- baygınlık değil abi o an hani e, nasıl anlatayım?
Gözün kapalı.
Ya yorgunluktan gördüğüm şeyden bilen e, o an hani aşağı indim yukarı çıktım. Ha, o psikolojikte hani yani çöktüm.
Faruk mu senin rol yapmanı istedi?
Hayır hayır ben bir rolün içinde değilim. Öyle bir şey yok.
Sen burada baygınsın. Yani bir eğer sen orada oturur vaziyetteysen, hiçbir şey yoksa sağlık görevlileri, yüz on iki sağlık çalışanları durup dururken seni orada kontrol etmezler. Faruk onlara ne dedi?
Ya geldiğini muayene ettiler zaten. Hayır Faruk onlara ne söylediğini gerçekten bilmiyorum.
Faruk onlara ne dedi? Ne söyledi Faruk onlara? Ya sen de sen yerde yatmışsın, bir rol yapıyorsun gibi.
Yok rol, rolün içinde falan değilim ben. Rollük bir şey yok.
Dün çünkü Didem Arslan Yılmaz'la vazgeçmeye yani on üç bin, on üç bin yorum geldi, öyle söyleyeyim.
Ya herkes herkes yazıyor zaten sıkıntım yok.
Yani deli. Yani ben on üç bin.
Ya gelmiştir abla.
on üç bin.
Gelmişti ben gelmemiştir demiyorum.
Ve şöyle söyleyeyim, yüzde doksan beşi doksan altısı çok az yani, hepsi de senin hala gerçekleri söylemediğini düşünüyorlar.
Ya saygı duyuyorum ben gene bir şey de demiyorum ki.
Hı.
Herkes istediği şeyi söyleyebilir, istediği şeyi yazabilir. Herkesin kendisi özgür hayatta.
Peki o sırada sen hiçbir şey, yani sen olayın şaşkınlığını yaşıyorsun.
Ben bir baygınlıktan falan yok abla. Bir bayılma, bir bilmem, bir rolün içinde falan değilim.
Peki bayılma bir şey. O zaman seni neden ambulansa aldılar?
Ya kontrol amaçlı ya.
E dışarıda kontrol ediyorlar zaten.
Hayır, tamam ettiler sonra e,
Sen demedin mi ben bir şeyim yok, iyiyim falan ama baygın. Ha?
hayır olayın şokunda zaten hani o an hani ne dedim ben bile hatırlamıyorum ki.
Peki Faruk neden baygın diyor sen baygın olmadığın halde?
Ya gözüm kapalı olduğu için belki baygın demiş olabilir.
Sen ilk yerde bir ambulansta, daha doğrusu yerde bir müdahale ettiler sana.
Evet.
Sonra ambulansa aldılar.
Evet.
O sağlık çalışanlarını görüyoruz, yüz on iki.
Evet.
Ambulans görevlilerini görüyoruz. Sonra Faruk onları dışarı mı çıkardı? Dışarı çıkın mı dedi onlara?
İzin mi istedi?
Ya içer
Nasıl oldu? Normalde içeri girmesi şöyle, yüz on iki e, ambulans, ya ben daha önce annem rahatsız olduğunda e, Allah rahmet eylesin bir hastaneden e, bir şey oldu, felç geçirdi. Bir hastaneden yoğun bakıma alacağız.
geçmiş olsun.
İçine girdik. Yani o sırada bir yakınını arka tarafa bile almıyorlar yani kolay kolay. Bak ben bu tecrübeyi, acı bir tecrübe yaşadım. Çok acı bir tecrübe yaşadım.
Ya ben ne yaşadım abla, dedem de aynı şekilde beyin ağrısı, ben de gittim yani.
Hayır. Dolayısıyla Faruk o sırada o insanları nasıl dışarı çıkardı ve nasıl içeri girip senle, sana...
İçeri girmedi abla. Şu an kapı zaten açıktı zaten. Ön taraftan kapı açıktı zaten. Ben bindim zaten sedyenin üstünde yatıyorum zaten ambulansın içinde.
Hı hı. Hı.
Geldi zaten orada bir kişi mi ne var? Hani özel olarak bir şey konuşabilir miyim? İnebilir misin falan dedi. İndim inme tam olarak hani indi çünkü arabada kim, kimse yoktu zaten.
İndir, indirmiş. Sen kimse yok dedin onunla konuşurken dedin.
Kimse yoktu zaten. Geldi kulağım telefonu aldığını söyledi. Ondan sonra bir defa Faruk marı görmedim ben.
Peki hangi arada telefonu aldı?
Ne hangi arada aldığı, hangi sırada aldığını bilmiyorum ben. Kulağıma geldi. Bunu söyledi. Sonra bir daha Faruk, Sinem hiç kimse görmedim. Taner dahil olmak üzere hiç kimse görmedim.
Ambulansın içindeyken mi sana bunu söyledi?
Evet. Kapıya doğruydu.
İçine doğru muydu?
Kapıya doğru. Zaten bir şöyle bir şey. Direkt hani ambulans bu tarafta zaten. Ben kapı açıldığında bu taraftayım zaten. Yani yan yana.
Yani normal
İçeride, kafası içeride yani kafan içeride, ayakları dışarıda.
Aynen evet evet.
ayakları dışarı. O zaman içeri kadar girdi Faruk kulağına söylemek için.
Yok zaten ambulans şöyle bir şey. Böyle, böyle durduğu için abla zaten kapı buradan açıldı ya.
Bir an, evet. Hı hı.
Zaten ben e, direkt hani aşağı doğru bakıyordum. O da zaten kapının yanına geldi. Söyledi zaten.
E, şunu anlamaya çalışıyor Tunca Hanım. Ara, ambulansın içine girdi. Girdi mi ambulansın içine?
Ya, e, ya kulağıma geldi söyledi.
Dışarıdan mı söyledi sana?
İçeri, tam içeride değildi hani. Tam içeri gelip de oturup da hani ben telefonu aldım falan demedi. Yani kulağıma geldi söyledi ilgili.
Ama sonuçta oradaki görevlileri dışarı çıkar mısınız dedi yani.
Evet evet. Şu anda kimse yok yani. Ara, şeyde o kimse yoktu.
O görevlilerin de ifadesinin alınması lazım bence.
Kesinlikle.
Peki Seher, İsmail'in telefonu bir kılıf var değil mi, böyle bir kılıf var. Kılıfın içinde ve cebinde miydi?
E, telefonun kılıfını falan hani ben görmedim. Ta, telefonunu zaten hiç çıkarmadı cebinde konuşurken zaten.
Hiç telefonu görmedi mi elinde çocuğun?
Yok. Hayır hayır. Yani uşakta sadece gördüm.
Ha?
Ondan sonra arabada e, arabaya bindiğimizden sonra e, isim, e, elinde telefon görmedim.
Ama daha sonrasında olay yerinde çekilen fotoğraflarda kılıf var, kredi kartı var. Ne yok biliyor musun? Bir şey daha alınmış. Sen söylemek ister misin bize?
Ne aldığını bilmiyorum abla ben. Söyleyin.
Emin misin?
Eminim bilmiyorum.
Telefon dışında başka bir şey aldığını sana Faruk söylemedi mi?
Hayır hayır. Sadece telefonu aldığını söyledi. Başka bir şey aldıysa almadıysa bilmiyorum ben.
Bediye Hanımcığım, nerede taşırdı senin oğlun kimliğini, nüfus cüzdanını?
Telefonun içinde taşırdı.
Telefon içinde taşırdı.
Ee, kapağının arasında.
Kapı, yani şu kartın içine koyardı ve o içinde taşırdı.
He, he, yani bunun içinde taşırdı.
Kredi kartı da oradaydı.
Kesinlikle.
Bu telefonun altı, kabın altı arka tarafında kredi kartı ve nüfus cüzdanı olurdu. Nüfus cüzdanı da ortada yok.
Bilmiyorum Allah.
Onu aldığını söylemedi mi Faruk?
Yok, söylemedi öyle bir şey.
Ya, yani telefonu alıyor, nüfus cüzdanını alıyor, kılıfı orada bırakıyor.
Nüfus cüzdanını alıp almadığını bil, yani bilmiyorum abla. Sadece telefonu geldi aldığını söyledi. Hani kılıf aldı mı almadı, başka bir şey aldı mı almadı mı bilmiyorum ben.
Yani telefonla birlikte kimliğini almak da planın bir parçası mıydı acaba?
Bilemem. Onlara sorulması gereken soru.
Sende yok mu soru yanıt?
Yok.
Acaba sonrasında nüfus cüzdanıyla beraber tanıdık telefoncuları var ya, onlarla beraber bir işlem yapmış olabilirler mi?
Hı hı. Bilmiyorum abla.
Sayın savcımız bu soruda yanıt aradı mı acaba? Biz dosyada bir şey görmedik de. Kimliğini aldığını bilmiyor muydun Seher?
Gerçekten bilmiyordum abla. Telefon aldığını söyledim zaten. Hani telefon aldığını söyledi ama kimlik ya da başka bir şey aldıysa onu söylemedi bana.
Hı hı. Bir insan ölen birinin kimliğini neden alır?
Bilemem abla.
Telefonunu neden alır?
Bari sorulması gereken soru.
Faruk telefonu sana söylüyor da kimliğini sana söylemedi mi?
Söylemedi.
Her şeyi seninle paylaşmış, o da mı paylaşmadı?
Paylaşmadı.
Bence paylaştı.
Ona göre her şeyi paylaşmış oluyor size kalırsa. Yani paylaşmadı.
Ya bir bölümünü paylaştı.
Paylaşmadı. Telefonu aldığını söyledi ama kimlik, kimliğini aldığını söylemedi.
Hı. Şimdi Seher, Faruk Efendi hep adli tıp raporu dedi ya, adli tıp raporu, adli tıp raporu.
Evet.
Faruk Efendi, bak adli tıp raporu ile ilgili bir şey daha açıklıyorum ben. Hatta e, senin de adli tıp raporu ile ilgili olarak kafanı karıştıran bazı meczuplar var, öyle söyleyeyim. Dolandırıcılar var. Onların sen kim olduğunu biliyorsun. Ama söylemek istemiyorsun. Ama yetkili makamlara söyleyebilirsin. Ama ben onun kim olduğunu biliyorum. Adli tıp raporu ile ilgili senin kafanı karıştırmak isteyen kişinin amacının ne olduğunu da biliyorum. Açıklayacağım size sevgili izleyiciler. Merak etmeyin, ben her şeyi açıklıyorum burada. Yeri ve zamanı gelince hepsini açıklayacağım. Adli tıp e, raporunu dün söyledik ama raporun sonuç bölümünde yazan bir diğer konuyu bugüne bıraktık. Ne yazıyor orada biliyor musun?
Bilmiyorum ama.
Diyor ki İsmail'in canlı ası sonucu hayatını kaybettiğini yazıyor. Anladın mı? Bir daha tekrarlıyorum. Raporun sonuç bölümünde, rapor olduğu gibi sana verdim biliyorsun.
Evet.
Orada İsmail'in, akıl hocalarına söylersin istersen gönderebilirsin.
Yok.
İsmail'in canlı ası sonucu hayatını kaybettiğini söylüyor raporun sonuç bölümünde. Yani İsmail'in kendi hayatına son verdiğini söylemiyor. Bunu bir kez ifade etmek durumundayım. Özgür bir kez söyleyeceğim mecburen. Orada resmi belgelerde öyle yer aldığı için konu anlaşılsın diye.
Ee, İsmail'in kesin intihar ettiğini rapor söylemiyor.
Canlı astılar çocuğumu.
Evet, rapor onu söylüyor. Canlı canlı asıldığını söylüyor.
Allah!
Doğrudur abla.
Allah!
Yani bu bize İsmail'in hayattayken asılarak öldüğünü anlatıyor. Yani Adli Tıp Kurumu'nun raporunda ölümün şeklini ölümün şeklini tam olarak, yani bunun bir kendi hayatına son verme demiyor. Canlı ası sonucu hayatını kaybetmiştir diyor. Eğer bir insan kendi hayatına son verseydi teknik olarak bunu Adli Tıp Kurumu net bir şekilde söylerdi.
Hı hı.
Tam raporun tam cümlesini de haber müdürüm Doğanay bana göndermiş. Ası gözlüğümü takayım sevgili izleyiciler. Ne düşündüğünüzü merak ediyorum. Lütfen Didem Arslan Yılmaz'la vazgeçmeye yazar mısınız? Diyor ki ası fiilinin resmi ifadede yer alan şeyleri, ibarede yer alan şeyleri okuyorum. Cümleyi olduğu gibi okuyorum. Ası fiilinin kişi canlı iken gerçekleşmiş olduğu. Yani sen orada bıraktığında İsmail neredeyse ölmek üzeredir dedin ya. Sonra biri gidiyor. Ya buradan onu da anlıyoruz. Biri gidiyor. Ayakkabı bağcıklarıyla onu ağaca asıyor. Rapor bize böyle söylüyor. Hatta sana bu raporla ilgili senin kafanı karıştıranlar, sana akıl verenlerin bilmediği bir şey var. Bomba. Onu da ben şimdi soruşturmaya zarar vermemek için söylemiyorum. Ama bekleyin. Faruk Efendi sen bekle. Senin beslediklerin de beklesin. Sen benim ne demek istediğimi anladın. Sen bekle, senin beslediklerin de beklesin. Her şey yeniden başlıyor. Seher.
Doğrudur abla.
Tamam. Yani İsmail canlı bir şekilde ağaca asılmış olabilir. Biri tarafından, birileri tarafından. Şimdi bunu bir açıkla, bu önemli bir, çok çok önemli bilgi. Bunu açıkladıktan sonra şimdi gelelim sana sevgili Seher. Sen diyorsun ki kafasına taşla vurdum, ardından da tampon yaptım diyorsun. Gökhan bir getirir misin mankeni canım? Doğru mu? Kafasına taş attım. Öyle bir taş atıyorsun ki kafasına. Ne atacağım ya? Kalemi atacağım. Atıyorsun. Ne kadar uzaklıktasın?
Şu an hani fazla değil yani ya.
Senle ikimizin arasındaki mesafe daha mı yakınız?
Ya ortası, aynı ortasında falan.
Yani iki metre falanız.
Attım. Ben kalem attım. Sen taş attın.